Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir videonun yanındayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba yarışı oynuyoruz. Adı Parça Avı, isteyen girebilir. Arkadaşlar bu oyunda ben proyum diyebilirim. Evet, proyum. Arkadaşlar size şehrimizi turlatayım. O kadar hızlıyım. Anam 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 anam. Arkadaşlar bakın, arabayı sürerken kaç para kazanıyor. Daha yükselecek. Binlere çıkar bu. Yüksel hadi. Hayır. Ve 700'lere bile çıktı. Ama düştü ya para. Ya suya girince hiçbir şey olmuyor araba. Ama ben suya sokmam dedim ki araba. Ben de her iyi kötü araba var. En kötüsü bu arkadaşlar. İkincisi bu fena değil yani. Bu kötü. Bu o kadar da kötü değil, güzel. Ya, bu da fena değil. Bu güzel güzel. Ama bu da bayağı bir güzel. Bu oy çok güzel. Oy bu en iyisi. Hayır, en iyisi değil. Çok güzel ama. Uy bu ama en iyisi. Ana arabayı düşürdük ya. Umarım boyası çizilmemiştir. Hadi gidelim gidelim. Bas gaza bas gaza. Bastım gaza bastım gaza gidiyorum. Hatta adam çık çık. Çıkmıyor, ben çıkartayım o zaman. Şuranın en sonuna kadar çıkacağım. Çıkacağım. Tamam. Hadi bakalım. Hey, şurada rampa varmış. Dur rampayla. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Bakalım Lamborghini ne? Dur bayağı bir geriye geriye. Tamam, buradan baş. Bu anam anam gitme. Arkadaşlar arabayı da böyle ters taklattık. Tamam, şimdi normal sürüşümüze başlıyoruz. İşte böyle güzel bir şehrimiz var. Aman aman. Hadi koyalım gidelim yollara. Hayır. Oh. Tamamdır. Şimdi evimize gidelim. Wow. Çarptık.
Hayır. Evet, tamam. Arkadaşlar hemen bir kapımızı açayım. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Tamam, arabamızı götür. Arkadaşlar bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Video bitti. Görüşürüz. Şaka bir yana. <laughs> Anam. Anam. Vurduk arabayı. Çizdiysem seni mahvederim duvar. Şimdi nereye park edeceğim? Ki içeri getiririm. Sus. Babaya öyle denmez. Arkadaşlar yeni profilim nasıl? Ya Robux'la da değil. Tabii ki de bu kıyafetleri ve yüzümü nasıl aldıysam kanalı abone olup beğenirseniz size de nasıl aldığımı söyleyebilirim. Evet söylerim. İnanın bana söylerim. Neyse gideyim de biraz para harcayayım ya. Tut tut. Ama burada daha alınacak bir sürü araba var. Ben şu an şu var. 450 TL. Pahalı. Ama zor kazandım. Ter bile. Şöyle. Ana. Ana para bitti la. Neyse şimdi hiç arabayı çıkartmayı açmayacağım. Arkadaşlar arabanın rengini beğenmediyseniz de bir sürü renk var. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Turuncu mu yaptım? Hayır zaten. Ama fazla bir. Evet. Acaba nasıl oldu? Oy kapkaranlık göster. Ay bu oyun anam. Lamborghini'm nerede? Neyse. Sonra değiştireyim. Fazla da gözükmüyor öyle belli olmuyor. Neyse değiştireceğim lan ben bunları. Fazla da belli olmuyor sürüş yaparken renkte.
Bunlar da açık. Ha, beyaz yapacağım. Biraz daha para gitti. Ha, beyaz değilmiş. Beyaz kalsın. Onu değiştiririm. Ya değiştirmem. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Biz bu videolara çok emek veriyoruz. Çok emek geliyor. Ana! Dur şu fakirlere biraz yardım edeyim ya. Nasıl yardım edeceğim lan? Ana, arkaya delik açmışlar la. Benim gibi yapmaya çalışmışlar. Bu ne la? Bu ne? Bu ne la? Yok. Sıfır. <laughs> Çok fakirlermiş. Bu ne la? Altı mı? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Nasıl restoran? Bir de bir şey alacaktım. Bu nasıl araba satıcılık yeri? Ana çıldırdık. Zenginlere göre bir yer arıyorum ben. Aha, bir odaya girmeye çalışıyorum. Aç. Ne oldu?
Seni izlemek istiyorum.
Ha, arkadaşlar kardeşim geldi. Ha! Ya birisi etrafını kapatır. Ne ya, etrafını da kapatmayı bilmiyor. Arkadaşlarımıza merhaba dağımıza.
Arkadaşlar bu.
<laughs> Aa! Arabamı çizeceksin. Nereye gittin lan sen? Seni takip edeceğim. Nereye gidiyorsun yok. Ben çok sinirlenmeye başladım. Ne yavaş gidiyor ya. Ay bunun hızı kaç? Ne? 65 mi? Giden olsun ulan. Arabamın rengini çiziyorsun. Ya düzgün gitsen aman doğru ya bu. Fakir arabası.
Abi evet. Fakir arabası.
He. Evet, fakir arabası.
Pembe ev, turuncu ev, kırmızı ev, yeşil ev, siyah ev, şey ev.
Arkadaşlar YouTube'un en büyük ailesi olmamızı istiyorum.
Mor. Mor.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Oo, burası neresi lan?
Ambiyans.
Bakayım benden iyi arabalarınız var mı? Ona göre kararlaştıracağım. Sen nesin, bu araba bende var. Evet çok pahalı. Ben de biliyorum. Senin değerini ben de biliyorum. Hatta Lamborghini'yi almadan önce bu vardı bende. Lan bu ya başka bir arabam yok. Yok yok tamam. Herhalde buraya zam gelmiş. Ha, bu araba da bende yok. Ha? <laughs> Ha. Benimkinin aynısı. Lamborghini. Oo, tam benimkinin aynı rengi yapmış lan bu. Bakın 450. Lamborghini. Benimkinin aynısı lan bu.
Seninkinin aynısı abi.
Bakayım benimkinin bir. Yok bir şey yok. Yani o kadar da abart. Arkadaşlar Games kanalının daha çok büyümesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Games kardeşlerimiz. Games ailesi işte böyle olmaz.
Kamu sayesi.
Nereye götürüyor beni? Tabii ki de emmi. Aram. Anam çok zor kullanan bir arabam var. Neyse biraz yüzlere çıkartayım ya parayı. Sen kimsin lan? Aa! Yanımdan bir Lamborghini geçti. Hemen yakalayacağım onu. Lan bu kaç TL'dir? Lan arabası kilitli mi acaba? Kilitli mi sen? Games ailesi kilitli. <laughs> Arkadaşlar Games ailesinin büyümesini istiyorsanız. Neyse bunu çok söyledim arkadaşlar. Siz tabii ki de biliyorsunuzdur. Lütfen. Lütfen. Ayrıca videoma ilk like ve yorum atanların kalp atacağım. Ve kanalıma abone olacağım.
Arkadaşlar şarkıyı kapatayım mı?
Evet.
Evet kapatayım. Ne yapıyorsun sen orada bak. Ama arkadaşlar buradan ev alabilirim biliyor musun? Para biriktirip ev alacağım arkadaşlar. Nasıl fikir?
İyi fikir.
Evet.
İyi fikir.
Neyse param da birikiyor zaten, bayağı bir oldu şimdi.
Abi. İyi fikir.
Evet arkadaşlar para üstte. Arkadaşlar bir dahaki video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.